Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Yalcin. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlere Star Wars'tan bahsetmek istiyorum. Diyeceksiniz ki niye böyle bir şeye kalkıştın? Ee, şu yüzden e, uzun zamandır e, aslında kendi geçmişimden söz edecek olursam çok uzun zamandır Star Wars hayranıyım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Beyoğlu Yeni Melek sinemasında başlayan bu hayranlık, e, ilk filme, ilk sinemada gidişimle başlayan bu hayranlık yıllar içinde zaman zaman azalsa da artsa da hep devam etti. Bu dönemde de Star Wars'la dolu günler yaşıyoruz. Ve e, geçtiğimiz Aralık ayında Episode yedi gösterime girdi. Hepimiz hayranlıkla izledik bir Star Wars hayranı olarak ve önümüzde çok ciddi bir Star Wars takvimi var. İnternette araş, yani hem video hem içerik anlamında yaptığım araştırmalarda doğru dürüst bir türlü Türkçe içeriğe ulaşamadım. E, ne yapayım dedim ki ben de en iyisi oturup kendim bir şeyler yapayım, paylaşayım. E, bu konunun hayranlarına, meraklılarına kendi çapımda derlediğim bilgileri e, vereyim. Hep beraber e, bir birliktelik oluşturalım diye düşündüm. Ve Rogue One şimdi önümüzdeki e, en önemli Star Wars e, olayı. Aralık ayında yine vizyona girecek olan e, ilk bağımsız Star Wars filmi. Biraz onun hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Nedir? Bizleri neler bekliyor? Birkaç bölüm halinde kendim kotarıp çekeyim ee, ve faydalı olayım benim gibi insanlara diye düşündüm. O yüzden de işte karşınızdayım. Şimdi hemen Star Wars Rogue One'a geçecek olursak bir Star Wars antolojisi olarak, bir hikayesi olarak, bağımsız olarak çekilen ilk Star Wars filmi. Yani normal kronolojik Star Wars filmleri dışında. Ee, filmi Gareth Edwards çekiyor. Gareth Edwards'ı nereden tanıyoruz? Monsters ve e, Godzilla'yı daha önce yönetmişti. Aynı zamanda çok küçük yaşlardan beri bir Star Wars hayranı. E, bu da tabii bize ilham veriyor. Yani iyi bir Star Wars filmi çekebileceği konusunda. E, Gareth Edwards diyor ki e, bu yeni Star Wars filminde, bu bağımsız Star Wars filminde tabii ki diğer Star Wars filmleriyle etkileşim içinde olacak. Ancak kendi kendine yetecek önemli bir hikayesi olacak. Ee, biraz gri tonlar barındıracak. Yani ne çok neşeli ve renkli, ne çok karanlık ve kötümser. Ee, iyi bir hikayesi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, filmin hikayesinden söz edeyim. Rogue One tam olarak e, Episode dörtün hemen öncesini anlatıyor. E, orada e, Ölüm Yıldızı'nın planını çalan bir grup isyancının hikayesi aslında. Bu film duyurulduğunda ilk önce biz tabii e, Ölüm Yıldızı'nın planları çalınacak dendiğinde e, zannettik ki ikinci Ölüm Yıldızı ile ilgili olan planlar. E, bu da hemen aklımıza Botan casuslarını getirdi. Ama Botan casuslarını bu filmde görmeyeceğiz. E, Bir grup isyancının e, özel yollarla gidip Ölüm Yıldızı'nın planını çalarak ilk Ölüm Yıldızı saldırısına e, na sebep olmalarını e, izleyeceğiz. Film oldukça başarılı gözüküyor. E, bizi heyecanlandıran neler? Tabii ki e, fragmandan görebildiğimiz kadarıyla e, Ölüm Yıldızı'nın ilk hali, hemen yapıldıktan sonraki halini görüyoruz. Mon Mothma'nın gençliğini görüyoruz. E, büyük ihtimalle Yavin'deki Asi üssünü görüyor olacağız. E, onun dışında yeni e, fırtına birlikleri, Stormtrooper'lar e, karşımıza çıkacak. İşte Tank Trooper'lar var. E, oldukça tropik bir gezegende geçiyor. A T A T'leri görüyoruz. E, yine bizi heyecanlandıran detaylardan biri. E, ve filmin tonuna da baktığınızda fra- ilk fragmandan sonra gayet ümit verici olarak gözüküyor. Yani e, o alışa geldiğimiz tabii ki bir Star Wars tonu var. Bütün Star Wars filmlerinde yer alan. Bu hem onu korumakla birlikte hem de aksiyona yönelik çok ciddi kaliteli sahnelerin olacağını düşünüyoruz. Rogue One bizleri, e, biz Star Wars hayranlarını bu yüzden çok heyecanlandıran bir proje. E, ama aynı zamanda e, başka Star Wars projeleri ve Rogue One'la ilgili başka detaylar da var. Onu da sizlere bir başka bölümde anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. Güç sizinle olsun.